Burası neden bu kadar kötü kokuyor?
Özür dilerim Hayri abi, evi biraz pislettim.
Artık senden bıktım, git artık bu evden, seni istemiyorum.
Tamam Hayri abi, özür dilerim, gidiyorum ben.
Kardeşimi hiç sevmiyorum.
Oğlum senin burada ne işin var?
Hayri abim beni evden kovdu anneciğim.
Bu nasıl olur, ben şimdi ona gününü gösteririm. Hadi gidiyoruz. Hayri kardeşini evden kovmuşsun, bu doğru mu?
Evet anne, ama kavgayı ilk o başlattı.
Bu yaptığın artık yeter. Çabuk odana, cezalısın.
Tamam anne, özür dilerim, ben gidiyorum. Keşke kardeşime iyi davransaydım, karnım çok acıktı, açlıktan bayılacağım.
Anne, Hayri abime yemek götürebilir miyim?
Hayır Akın, o bugün cezalı yemek yemeyecek.
Hayri abime gizlice yemek götüreceğim. Selam Hayri abi, bak sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Sana yaptığım onca kötülükten sonra bana yemek mi getirdin?
Evet Hayri abi, çünkü ben iyi biriyim ve iyi biri olmak her zaman iyilik yapmayı gerektirir.
Bu sözlerin beni çok duygulandırdı. Sana gerçekten çok teşekkür ederim, artık sana kötü davranmayacağım.
Sizce ona inanmalı mıyım? Tekrar dost olun diyorsan videoyu beğen ve abone ol.